Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Habib Bektaş'ın Uzun Lafın Kısası kitabını tanıtacağım. Bayramlarınızı kutluyorum arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Bu arada arkadaşlar bayağıdan beri video atmıyordum. Özür dilerim. Biraz hem de bayram girdi araya arkadaşlar. Biraz yoğundum. Proje ödevlerim vardı. Onları yaptım arkadaşlar. Bayağı bir yoğundum yani. Kusura bakmayın. Görüyorsunuz Uzun Lafın Kısası. Çok güzel bir kitap. Güzel, sevdiğim bir kitap. Şöyle içini açarsak ben Habib Bektaş'tan imzalatmıştım. Çok güzel bir kitap. Okulumuza gelmişti Habib Bektaş. Güzel sohbet etmiştik. Çok iyi bir insana benziyor arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Sonra içini açmadan önce bir de arkasına bakalım arkadaşlar. Arkasında hikayemizin özeti var. Aynı şekilde. Resimleyen Mert Tugen. O da çok güzel resimlemiş. Şimdi içini açacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Sonra Söz Kulağa Yazı Uzağa diye bir kitap daha var. Habib Bektaş'ın ikinci kitabı. Bu Söz Kulağa Yazı Uzağa kitabında atasözlerinden bahsedilmiş. Bu kitabında ise deyimlerden bahsedilmiştir. Aslında zaten ben şöyle düşünüyorum. Niye böyle Habib Bektaş niye böyle isimler koydu? Hani kısa, hani deyimlerde kısa olur ya, deyimler kısa olurlar ya. Mesela göze girmek mesela kısadır. Mesela, ama atasözleri daha uzundur. Mesela ağaç yaşken eğilir. Mesela daha uzundur. Şimdi içine geçelim arkadaşlar. İçinde görüyorsunuz böyle resimler var. Güzel resimler, güzel çizilmiş, karikatürleştirilmiş aynı zamanda. Çok güzel resimler var. Biliyorsunuz arkadaşlar kanalımızda karikatür dersi diye 3 ya da 4 videoluk 3 ve 4 bölümden oluşan karikatür dersleri vermiştim. Onları da izlerseniz çok sevinirim. MSC Time kanalında, yani benim kanalımda böyle görüyorsunuz resimler. İçine yani konuya girersek çok da fazla bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Siz okursunuz. Çok güzel bir kitap. Konuyu özetlemiş olursak bir tane Oktay diye bir tane çocuk var, görüyorsunuz. Ben burada kalmışım en son. Önceden ben bu kitabı bitirdim arkadaşlar. Size bitirip tanıtmak istemiştim. Tanıtmak istedim. Oktay diye bir kahramanımız var arkadaşlar. Annesiyle babası tatile gidiyor.
Sonra babaannesini görüyor. Babaannesiyle birlikte vakit geçiriyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, 40 yıl. Kahvenin 40 yıl, bir acı kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye görüyorsunuz. Burada onu bir şey yapmışlar. Hem kahvede karikatürleştirmişler aynı zamanda. Aslında arkadaşlar karikatürleştirmiş derken yani bir şey katılmış. Hani resfeve vardır ya, bilirsiniz. Onun gibi arkadaşlar. Ondan kastım yani. Onu demek istedim. Daha çok karikatürler insanlığa özgü oluyor. Böyle arkadaşlar. Komik resimler var. Çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar hikayemize dönersek dediğim gibi babaannesiyle çok güzel şeyler yapıyorlar. Sonra Oktay'ın arkadaşı onunla da birlikte güzel şeyler yapıyorlar. O da geliyor. Onunla da güzel şeyler yapıyorlar. Böyle arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Hem güzel tanıttım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.